Son zamanlarda Türk dizi sektörüne önemli oyuncular kazandıran, Kanal yedi ekranlarının iki efsane oyuncusu yeni projede yine beraber rol aldılar. Kan Çiçekleri dizisinin eski oyuncusu Buse Bedir açıkladı, yer yerinden oynadı. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Kan Çiçekleri dizisi ile yıldızları parlayan Barış Baktaş ile Gökhan Gürdeyiş, Selahaddin Eyyubi dizisinde rol arkadaşı oldular. Kan Çiçekleri dizisinde hayat verdiği Gül karakteri ile tanıdığımız güzel oyuncu Buse Bedir, kendi sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla Barış Baktaş ile Gökhan Gürdeyiş'i yeni dizileri için başarılar diledi. Dizide Barış Baktaş'ın hayat vereceği karakter Börü olacak, ama Gökhan Gürdeyiş'in karakteri henüz belli değil. Bu haber hakkında yeni gelişme yaşanırsa sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizler her iki oyuncuya iş hayatlarında başarılar, özel hayatlarında ise mutluluklar dileriz. Peki sizler Barış Baktaş ile Gökhan Gürdeyiş'i yeniden aynı projede görmekten memnun oldunuz mu? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.